Merhaba arkadaşlar, bu benim arkadaşım.
Adım Arda. dokuz yaşındayım. Merhaba. Beni
Bir saçımı göstersene benim. Yeni saç yaptım, nasıl olmuş?
Ayaz'ın yeni saçı. Ayaz'ın yeni saçı.
Çok güzel olmuş bence.
Görmediyseniz şöyle de göstereyim. Güzel olmuş mu? Güzel oldu. Güzel güzel diyenler yok.
Güzel olduğunu düşünenler like atsın.
Bir de beğeni yapsın. İşte abone olsun. Yorum yorumlara da güzel olmuş abi yazsın. Sevmediyse
Bir şey yazmasın.
bir şey yazmasınlar. Like de atmasınlar, abone de olmasınlar.
Siteyi tanıtmaya geçelim şimdi. Sitenin neyini tanıtacağız? Havuz var.
Oh, oh.
Futbol sahası.
Ya ne yapıyorsun?
Başka ne tanıtsak?
Evlerimizi gösterelim.
Bahçemiz var. Böyle. Evlerimiz buralar.
Ya bura bizim evimiz değil, orası. Orası senin evin, şurası benim evim. Yanlış söyleme.
Botlar da çok büyümüş.
İçinden geçmiyor.
Şuralar işte evimi, evler. Bizim ev şurası.
Düşünsene.
Arda'nın evi de şurası.
Ayaz. Ayaz düşünsene, bu sitede senin bir takipçin varmış.
Sen olacaksın ya.
İşte ben bir de e, Bedirhan seni takip ediyor mu?
YouTube kanalım olduğunu biliyor da ben adını söylemedim.
Bir de e, arkadaşlar bizim Bedirhan diye bir arkadaşımız daha var. O şimdi bugün gelemedi. Normalde onu da çağıracaktık. Ama işte evde yoktu. İşte bu yanımızda futbol sahası. Gerçekten şu anda bayağı bir güneş var. O yüzden <laughs> yanıyoruz şu anda.
Yandık piştik.
Ee, ben şu anda sucuklu yumurta olmuş olabilirim. <laughs> İlk defa video, bir videoya çıktığım için çok heyecanlıyım. Ayaz, bunu yayınlayacak mısın?
Yayınlayacağım.
Babam bunu izler, izler mi?
İzler.
Tamam, o zaman bak şuradaki sarı binayı görüyor musunuz? İşte o sarı binaya girmemiz yasak ama biz çakallık yapıp gidiyoruz.
Girsek mi şimdi?
Hadi gidelim.
Bir bakalım bekçi var mı diye.
Kelebek.
Koca bir kelebek gördük.
Evet.
Yolumuza çıktı.
<laughs>
Bizim ev şu blok.
Evet, şurası hemen Ayazların evi.
Şimdi
Ve bakın şurada da park var, görebiliyor musunuz? Emin değiliz ama işte şurada.
şurada park var. Oyun parkı. Şimdi gizlice girme görevi başlasın. Bakalım sen geç.
Baksana Fanta var orada. Kola da var.
Neyse, içerisi kötüymüş.
Adamlar da bayağı gazlı içecek içiyormuş.
Evet. Oyun parkını yakından gösterelim mi?
Aynen. Yalnız bizim sitede bayağı bir arı var.
Her yerde uçuyor.
Ayrıca bir sürü de e, kızıl karınca var. Normal karınca da var. Kızıl karıncayı bilmeyenler için e, kızıl karıncalar normal siyah karıncaların bir üst seviyesi.
Kelebek.
Gör, gördüler mi sence?
Videoyu bitirelim mi artık? İkinci videoyu çekelim. Oyun parkı videosu.
Ayaz. Tamam. Dur ama e, bitirme şeyi yapacağız. Arkadaşlar e, videomuz burada bitmiştir. E, videomuzu şimdi yayınlayacağız. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. İkinci videomuzda ne yap ne yap ne yapacağımız sürpriz olsun artık, değil mi?
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.